AGS ve KPSS üzerine hazırladığımız konu anlatım videosunu izlediyseniz şimdi 20 soruluk videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar bakın 20 soruda konuyu özetleyeceğiz. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi Türk tarihinde önemli bir yeri olan Uygurlarla ilgili değildir? Uygurların özellikle üstüne basmıştık. Çünkü Uygurlar deyince aklımıza ilk olarak Mani dinini benimsedikleri, bu dinden ötürü yerleşik yaşama geçtikleri, tarım yaptıkları, savaşçı özelliklerini kaybettikleri fakat yazılı hukuk kurallarında, <clears throat> edebiyatta, sanatta ilerlediklerini biliyoruz. Ki edebiyatta ilerlemeleri onların kitap çoğaltmaları yani matbaa ile ilgilendiklerini gösterir. Fakat Manas Destanı Uygurlara ait değil, Kırgızlara aittir arkadaşlar. Bu şekilde soruyu cevaplıyoruz. Bakın 1 Edirne. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Eski Türk veraset anlayışına göre ülke hükümdar ailesinin ortak malı sayılmış, aileye mensup her erkeğe hükümdar olma yolu açılmıştır. Arkadaşlar burada bahsedilen olay kut anlayışıdır. Şimdi bakın kut anlayışının olduğu yerde herkes saltanata, bakın herkes saltanata ulaşabiliyorsa bu taht kavgalarına yol açar. Çünkü herkes hükümdar olmak ister. Herkesin hükümdar olmak istediği yerde merkezi otorite zayıflar. Çünkü taht kavgaları görülür. Taht kavgalarının çok olduğu bir yerde devlet kısa ömürlü olur. Yani bakın sorunun cevabını ne yaptım? Edirne. Bunların hepsi bu bahsettiğim kut anlayışıyla doğru orantılıdır. Hemen üçüncü soruya geçtim. Bilge Kağan Orhun yazıtlarında demiş ki, Kaan oturup aç fakir milleti toplattırdım. Fakir milleti zengin kıldım. Az milleti çok kıldım. Şimdi buna göre bu adam burada ne demek istemiş? Arkadaşlar bugün bile Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda Türkiye'nin sosyal devlet anlayışında olduğundan bahsedilir. Yani bu devletin ihtiyaç sahiplerine yardım etmesinin bir gereğidir. Kaldı ki Orhun kitabelerinde Bilge Kağan Hakan olarak, hükümdar olarak halkına nasıl yardım ettiğinden bahsetmiştir. Bakın bu önemli bir fix kalıp cümlesidir. Bilginiz olsun. Dördüncü soruya geçiyorum. Bakın İslamiyet'i benimseyen Türkler eski gelenek ve kültürlerine bağlı kaldıklarına kanıt olarak gösterilemez. Yani diyor ki bakın şöyle okuyalım. A. Hanedanların kendilerini soy olarak Türk boylarına dayandırmaları, Han, Hakan gibi ünvanların hükümdarlarca kullanılması, hükümdarların çıkardıkları emirlerde şer'i buyruklara uygun davranması. İstiyorsanız direkt şıklardan soruyu cevaplayarak gideyim. Arkadaşlar bakın şer'i hükümler, şeriat dinle alakalıdır, İslam diniyle alakalıdır. Yani İslam Eski Türk geleneği, eski Türk dini olmadığına göre C şıkkı Türklerin eski kültürlerine bağlı kaldıklarına kanıt olarak gösterilemez. Onun haricinde örf, töre bizim zaten eski kültürümüz. Türkçe kendi dilimiz. Zaten Türk boyu olmak Türk devletinin bir gereği. Hakan, Han ünvanları yine kullandığımız kavramlar ama unutmayın İslamiyet öncesinde şeriat, din, İslam kavramları söz konusu değildir. Mesela başka bir soruda şunu görebilirsiniz. Hakanların ya da hükümdarların hutbe ile hükümdarlıklarını pekiştirmesi. Bu da görülmez. Niye? Hutbe de İslamiyet'ten sonradır. Beşinci sorudan devam ediyoruz. Bakın Köktürk Devleti'nin yıkılmasının ardından Karadeniz'in kuzeyi ve Kafkaslar'da kurulan ve yönetici zümresi Musevi olan. Arkadaşlar bakın bundan da bahsettik. Yine bir fix bilgidir. Yönetici zümresi Musevi olan devlet Hazarlardır arkadaşlar. Peki diğerleri neydi? Avarlar tarihte İstanbul'u ilk kuşatan devlettir. Türgişler Mavera Ünnehir bölgesinde Araplarla mücadele eden devlettir. Keza Türkiye Selçuklu Devleti'ni biliyoruz. Kırgızlar ise Ötüken'de son devlet kuran Manas Destanı'na sahip devletimizdir diyoruz. 6. soruya bakalım. Yine güzel bir yorum var arkadaşlar. 3 tane bilgi var. Diyor ki bunlardan hangileri Karahanlı Devleti ile ilgili İslamiyet öncesi Türk devlet geleneğinin devam ettiğini kanıtlar? Karahanlıların ben bir İslam devleti olduğunu biliyorum. Bakın ikili yönetim Türk İslam devletlerinden önce görülen bir kavramdır. Hala görülüyorsa devam ettiğini gösterir. Kut yine İslamiyet öncesinde vardır. Hala devam ediyorsa devam ettiğini gösterir. Taht, ota, davul hükümdarlık alametidir. Daha önce de vardır. Hala kullanılıyorsa devam ettiğini gösterir. Yani cevap ne oldu arkadaşlar? Bakın Edirne oldu. Zaten kuruldukları coğrafya itibariyle Karahanlılar Türk İslam döneminde bile İslamiyet öncesi özelliklerini göstermişlerdir diyoruz. 7. soruya bakalım. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında hangileri etkilidir demiş. Öncelikle arkadaşlar Sultan Sencer döneminde Katvan Savaşı'nın yapılması Karahitaylarla yıkılmasında etkilidir. İkinci madde kut anlayışının bir gereğidir ki bütün Türk devletlerinin yıkılmasında etkilidir. Aynı zamanda batıni faaliyetleri arkadaşlar Hasan Sabbah grubunun faaliyetleri yine yıkılmasında, devletin parçalanmasında etkili olmuştur. Unutmuyoruz. Yine ne oldu cevabımız? Edirne'dir diyoruz. Ve hemen 8. soruya geçiyoruz. Yine Selçuklu sorusu. Biliyorsunuz Selçuklu hükümdarlarını bilmemiz gerekiyor bazılarını. Özellikle Tuğrul Bey'i, Alparslan'ı, Melikşah'ı, Sultan Sencer'i arkadaşlar. Burada Ani Kalesi'ni fethederek İslam dünyasına yankı uyandıran Abbasi halifesinin kendisine Ebul Feth yani Fethin babası ünvanını verdi. Kim bu? Arkadaşlar bu adam bakın 1064 Ani Kalesi'nin fethi, cevap direkt Alparslan'dır. Çünkü Ani Kalesi Alparslan, yani Aklınıza direkt olarak baş harflerinden de gelebilir diyoruz. Çünkü başka bir örneği bu noktada yoktur. Tuğrul Bey Doğu'nun Batı'nın hükümdarı unvanı almıştı. Nerede almıştı? Halifeyi Şii Büveyhoğullarından koruduktan sonra almıştı. Sultan Sencer ise Sultanı Azam unvanı almıştı devleti toparladığı için ama kendisi de Katvan Savaşı'nda Karahitaylara mağlup olmuştu. Hemen 9. soruya geçiyoruz. Divanlar, kültür, medeniyet. Bakın Selçuklu döneminde Devlet İşleri Divanı Saltanat denilen büyük divanda görüşülürdü. Ayrıca bu divana bağlı devletin mali, askeri, adli ve diğer konuların görüşüldüğü başka divanlar da vardı. Hangisi bu divanlardan biri değildir? Direkt cevaptan gideceğim. Arkadaşlar hepinizin bildiği üzere Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'ne has bir divandır. Bakın Divan-ı İstifa Mali Divan, Divan-ı Arz Askeri Divan arkadaşlar. Divan-ı Mezalim yine üst mahkeme, yargı, hukuk üzerine kuruludur. Ama Divan-ı Hümayun Osmanlı'dadır. Lütfen bunu unutmayın. Osmanlı Devleti'ni yine ilerleyen dönemlerde zaten göreceğiz. Diğer konu anlatım videolarımızda işleyeceğiz. Hemen 10. soruya bakıyorum. 963-1187 yılları arasında Afganistan. Aslında soru direkt burada bitti. Afganistan ve Hindistan bölgesinde arkadaşlar hakimiyet kuran Türk devleti kimdir? Bakın şöyle anlatayım. Akkoyunlu ve Karakoyunlu Doğu Anadolu ve İran coğrafyası. Büyük Selçuklu Hazar Denizi'nin doğusu ve İran coğrafyası. Karahanlı ise direkt olarak Orta Asya ama biraz daha güneyde kalıyor. Tarihte adını zaten Afganistan'ın Gazne şehrinden alan bizim Türk devleti Gaznelilerdir. Aynı zamanda Gaznelilerin en önemli hükümdarı Gazneli Sultan Mahmut'tur. Aynı zamanda Sultan Mahmut arkadaşlar biliyorsunuz Abbas Halifesi tarafından Sultan unvanı alan ilk Türk hükümdarıdır diyebiliriz. Hemen 11. soruya bakalım. Arkadaşlar hemen Malazgirt sonrasında Tokat ve Niksar'da Yağıbasan Medresesi ki Anadolu'da kurulan ilk medrese arkadaşlar. Bunu kuran devlet, beylik kimdir? Hemen buna bakacağız. Şimdi direkt cevaptan gidiyorum. Danişmentliler. Peki diğerleri kimlerdir? Arkadaşlar Saltukluların Hap bilgisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği olması, Çaka Beyliği Anadolu'da kurulan ilk denizci beylik olması, Mengüceklilerin Divriği Ulu Camilerinin olması, Artukluların ise arkadaşlar Batman çayı üzerindeki Malabadi köprüleri ayırt edici özellikleridir. Ama Yağıbasan Medresesi Danişmentlere aittir diyoruz. Ve hemen 12. soruya geçiyoruz. Şimdi bakın.
Büyük Selçuklularda örfi hukuk sisteminde davalara bakan görevli. Arkadaşlar örf töredir. İslamiyet'ten sonra bir de biliyorsun örfi hukukun yanına İslam hukuk yani şer'i hukuk, şeriat gelmiştir. Şeriatın başında Kadıl Kudat var ki Osmanlı'da bu kazasker olacak. Ama örfi hukukun başında ise Emiri Dat dediğimiz bir adam vardır arkadaşlar. Kadıl Kudat'la Emiri Dat'ı unutmayın. Ha bu arada Hacip kelimesine bakmamız gerekiyor. Hacip dediğimiz kelime arkadaşlar Karahanlılar döneminde vezir manasına gelen bir isim, bir ünvandır. Bu da aklınızda kalsın. Hemen 13. soru, artık Türkiye tarihindeyiz. 13. soruda şuna bakacağız arkadaşlar. Diyor ki 11. yüzyıla kadar dönemin Latin ve Arap kaynaklarında Anadolu'ya nokta nokta denirken 11. yüzyıldan itibaren Türklerin Anadolu'ya yurt edinmeye başlamaları, daha sonra Türkiye Selçukluları döneminde önce Haçlıların büyük bir bozguna uğratılması, son olarak 1176 ilk savaşın sonrası Anadolu'ya Türklerin yurdu anlamına gelen Türkiye denilmeye başlamıştır. Şimdi bakacağız. Latin ve Arap kaynaklarında Anadolu'ya arkadaşlar ne denir? Şimdi bakın burada hangi devlet var? Doğu Roma değil mi? Yani Bizans. Yani Latince anlamıyla Romanya yani Roma ülkesi. 1176 Miryokefalon Savaşı sonrası Anadolu kesin Türk yurdu oldu değil mi? Yani Anadolu artık ne oldu? Türklere ait olan yer manasındaki Türkiye oldu. Yani cevap Denizli oldu arkadaşlar. Unutmayın. Ha bu arada Bitinya dediğimiz yer Güney Marmara, Osmanlıların kurulduğu coğrafyadır. Bu da dipnot olarak aklınızda bulunsun. 14. soru. 13. yüzyılın ilk çeyreğinden sonra yani 1200 yılların başından sonra Anadolu'da Türk nüfusunda yaşanan hızlı artış. Bak şimdi abi. Çok basit bir soru, tamam mı? Şöyle basitçe bir Anadolu haritası yapalım. Şöyle hızlandırılmış bir şekilde. Hop şöyle Kırım hattını yapalım. Şöyle İstanbul, Selanik hattına Yunanistan'ı yapalım. Anadolu. Burada nüfus artışı olacak değil mi? Kara bağlantısı doğu ve güney. Şimdi bak yani buralardan Anadolu'ya bir nüfus gelmesi lazım. Yani doğuda bir olay yaşanması lazım. Şimdi arkadaşlar doğuda ne var biliyor musun? Moğollar var. Cengiz Han'dan sonra Moğollardan kaçanlar güvenli bir yurt olarak gördükleri Anadolu'ya geliyorlar. Yani bu yüzyılda hızlı artışın sebebi Moğollardır. Hıttin Savaşı Kudüs'te. Biliyoruz bunu, Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ün geri alınması, Ayncalut Savaşı, bak Memlüklerle ilgili. Malazgirt bu olaydan çok önce. Haçlı Seferleri yine bu olaydan önce. Ayrıca Haçlı Seferleri nüfusu arttırmaz, nüfusu azaltır. Bunlara dikkat edin. Zamanlara lütfen dikkat edin. Hemen 15. sorudan devam edelim.
Evet, eşleştirme soruları. Az önce bahsettim. Ayncalut Savaşı Moğol İlhanlıların ilk defa mağlup edildiği savaştır. Memlükler tarafındandır. Doğru. Katman Savaşı. Büyük Selçukluların Sultan Sencer döneminde yıkılma sürecine girdikleri savaştır. Karahıtaylarladır. Doğru. Hıttin Savaşı. Biraz önce bahsettim. Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılarla yaptığı savaş, Kudüs'ü geri aldığı savaştır. Doğru. Yine Kösedağ Savaşı, Moğol İlhanlıların Türkiye ya da Anadolu Selçukluları ile yaptığı, Türkiye'de 2. Beylikler döneminin başladığı bir savaştır. Doğru. Ama Yassıçemen Savaşı arkadaşlar Harzemşahlarla Moğolların değil, Türkiye Selçukluların yaptığı, Harzemşahların yıkıldığı ve Türkiye Selçuklularla Moğolların komşu olup Kösedağ Savaşı'nı giden süreci başlattığı bir savaştır. Yani bu soruda 3. soru yanlıştır. Harzemşahlarla Moğollar değil, Türkiye Selçuklular arasındaki savaş olacaktır. Hemen 16. soru. Hangisi, bakın hangi Türk İslam devletlerinde hükümdarlar Keyhüsrev, Keykavus, Keykubat gibi Farsça unvanlar da kullanmışlardır? Şimdi bakalım. Mesela Büyük Selçuk Devleti. Kim var? Alparslan, Tuğrul, Melikşah geç. Karahanlı, Yusuf Kadırhan, Satuk Buğrahan geç. Akkoyunlu, Uzun Hasan geç. Gazneli, Sultan Mahmud, Sultan Mesud geç. Türkiye Selçuklu, Süleyman Şah geç. Kılıç Arslan geç. Mesut geç. Kuruluş dönemi. Yıkılış dönemi Alaaddin Keykubat, Gıyasettin Keyhüsrev, değil mi? Yani cevap Türkiye Selçuklu. Fars kültürünün çok baskın olduğu bir devletimiz arkadaşlar. Hemen 17. soru. Şimdi veraset yani yönetim. Selçuklar'da görülen hangi gelişme, hangi sorun veraset sisteminden kaynaklıdır? Veraset yönetim, tahta kim geçecek anlayışı. Bakalım. Melikşah'ın öldürülmesi Türkmen isyanıdır. Yassıçemen Savaşı Harzemşahlarla, bakın arkadaşlar, Türkiye Selçuklar arasındadır. Babai isyanı ya da Baba İshak isyanı Türkiye Selçuklu Devleti'ndedir. Ama bak Yapgulular meselesi Arslan Yapgu soyu. Arslan Yapgu'nun çocukları. Şimdi bak Selçuk Bey öldü. Yerine Arslan Yapgu geçti. Arslan Yapgu arkadaşlar esir edilince Selçuk Bey'in Mikailoğlu Tuğrul Bey'e yönetim geçti. Daha sonra Arslan Yapgu'nun çocukları Tuğrul Bey'e dediler ki kardeşim hükümranlık bizim adımız. Tuğrul Bey dedi ki kapayın çenenizi, işinize bakın. Yani aralarında hep bir gizliden gizliye mücadele oldu ki bunun sonucunda Türkiye Selçukları doğdu. Ama aralarındaki rekabete biz Yapgulular, Yapgu bir nevi şehzade demek, Yapgulular meselesi dedik. Yani verasetle alakalı bir durumdu bu. Türkiye Selçuklu hükümdarı 1. Kılıç Arslan başkenti İznik'ten Konya'ya taşıdı. Şimdi bak aynı zamanda bu gelişme başarılı olan Tek Haçlı Seferi arkadaşlar. Bakın direkt olarak birinci Haçlı Seferi. Fix bilgi. Kösedağ Savaşı Moğollarla yapıldı. Miryokefalon Bizans'la yapıldı. İkinci Haçlı Savaşı'nın çıkma sebebi Zengilerin Urfa'yı geri almasıydı. Yine Yassıçemen Savaşı Türkiye Selçuklularla Harzemşahlar arasında yapılmıştı. Yine bakın pratik yapa yapa soruları çözüyoruz. Hemen 19. soru. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan fethedilen bölge fethedenin malıdır anlayışıyla komutanlarına bazı toprakları veriyor ve Anadolu'da Türk beylikleri kuruluyor. Hangisi bu beyliklerden biri değildir? Arkadaşlar bakın bu bir soru kalıbıdır. Soruda der ki Malazgirt sonrası beyliklerdendir. Birinci beyliklerdendir. İkinci beyliklerdendir. İkinci beyliklerden değildir. Birinci beyliklerden değildir. Kösedağ Savaşı kurulan beyliklerdendir. Kösedağ Savaşı kurulan beyliklerden değildir. 4 tane temel kalıp var. Bunlara dikkat edin. Peki soru şu. Birinci beylik. Danişment birinci beylik mi? Evet. Saltuklu? Evet. Artuklu? Evet. Mengücek? Evet. Hani biraz önce sorusunu çözdük ya. Yağıbasan Medresesi, Malabadi Köprüsü, Divri Yolu Camii, İlk Beylik ama Eyyubiler Mısır'da kurulan bir Türk devletidir. Anadolu'da değil. Ve gelelim artık son sorumuza. Son soruda ilk konuyu tekrar etmek için bunu sordum. Türkler 1. Köktürk Devleti'nden sonra 50 yıllık bir tutsaklık dönemi geçiriyor. Bu tutsaklık dönemi sırasında iki tane isyan var. İlki Kürşat isyanı arkadaşlar. Kürşat ve Kırkçerisi. Hani Nihal Atsız'ın Bozkurtlar romanında işlediği konu. İkinci Köktürk Devleti'ni kuran, bu nedenle kendisine devleti derleyen, toparlayan anlamına gelen İlteriş unvanı verilen Türk hükümdarı, zaten adı devletin isminde gizli. Yani devletin bir diğer adı Kutluk Devleti ya. Bu kişi de arkadaşlar İlteriş Kutluk Kağan'dır. Önemli bilgidir. Tapo Kağan 1. Köktürk Devleti döneminde Budizme meyleden hükümdardır. Kapgan Kağan 2. Köktürklerin en önemli hükümdarlarındandır. Bilge Kağan yine 2. Köktürk dönemindedir. Arkadaşlar bunları karıştırmıyoruz ve cevabı Bursa diyoruz. Bu şekilde 3 ünitenin belli başlı konularını tekrar etmiş oluyoruz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun. Ayrıca bu notlar ve daha fazlası için Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz.